2021'i geride bırakırken 2022'den 2022 tayfanın beklentilerine dedik, biraz da 2022 tayfaya söz verelim. Evet, önce bir kendini tanıt istersen, bir de 2020'den 22'den beklentilerin ne?
Herkese merhaba. Şu anda çok heyecanlıyım çünkü yanımda Mustafa Hoca var. Her zaman <laughs> her zaman onunla sınıftayız ama yine de ona bu kadar yakın olmak çok heyecan verici.
Aslında yüz yüze dersine girdiğim ender öğrencilerden bir tanesi.
Çok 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 şanslıyım o yüzden. Önce şimdi hepinize tekrardan iyi günler diliyorum. Önce bu yılda hepimize öncelikle sağlık, mutluluk, tekrardan sınava hazırlanan bütün, bütün öğrencilere şans diliyorum. Umarım bu şu anda herkesin korktuğu olan hastalık koronavirüs umarım da çok kısa bir sürede biter. Umarım hepimiz çok iyi yerlere gideriz. Yine sağlık, huzur, mutluluk. Bu kadar hocam.
Güzel bir bölüm.
Güzel bir bölüm tabii ki.
Nereye istiyorsun?
Hocam hani annem sağlık istiyor, ben de sağlığa giderim. <laughs>
Sağlıktan kastımız? Hayvan sağlığı var.
Hayvan sağlığı mı? Yok hocam.
Bitki sağlığı.
Yok hocam, bir insan sağlığı olsun yeter.
Tamam. Bu da hemşire, doktor, diş.
Aynen hocam. Şu anlık işte sağlık istiyorum hemşire ama böyle şimdi şu an çalışmam çok iyi gidiyor.
İnşallah.
Bakarız hocam ya, kısmet.
İnşallah. İnşallah. Evet. İnşallah arkadaşlarımız bu videoyu izleyen 2022 tayfanın hepsi istedikleri bölümleri kazanır diyelim. Hadi.
İnşallah. İyi günler.
Allah'ın izniyle ilk önce sizinle beraber bir başarı.
İnşallah.
İnşallah.
Bu da yüz yüze dersine girdiğim nadir öğrencilerden ikincisi.
Hedefim hocamız gibi ilk öğretim matematik.
İnşallah.
İnşallah onu elde ederim. Amacım şu yani.
İyi.
Başka da bir şey yok.
İnşallah yeni yıl arkadaşımıza iyi bir ilköğretim matematik kazandırmayı nasip etsin.
İnşallah. Amin hocam.
Evet.
Üçüncüsü de benim galiba.
Sen dersine giriyor muydun ya?
<laughs> Tabii ki hocam.
Arkadaş tanıyor musunuz? <laughs> Ben de tanımıyorum. <laughs>
Öncelikle herkese hasta olanların hastalığını geçirmesi, koronavirüsün ülkemizden hatta dünyadan gitmesi. İkinci olarak istediğim şey benim gibi sınava giren tüm arkadaşlarımın da istedikleri bölümü, hatta istediklerinin de daha iyisini hak etmeleri. Bu kadardı yani istediklerim. Daha ve kendime de sağlık.
Para istiyor musun?
Zaten. <laughs>
Başka diyeceğiniz bir şeyler var mı? Son.
Mustafa hocamın abone sayısının 1 milyona yaklaşmasını.
<laughs> Evet. Buradan tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Vallahi bak yeminle söylüyorum, öyle bir şey hiç biz daha önce konuşmamıştık. Tüm arkadaşlarımız. Hani arkadaşa önerdiğim zaman bir rakip kazanıyorum. İşte rakibim çıkıyor. Ya annenizin babalarınızın telefonundan Matematiğin Güler Yüzü'nü takip edin ve bildirimleri sessize alın.
Tamam. Şu anda bizi kaç kişi izliyor bilmiyorum. İzleyen sayısı çarpı 2. Yani hiç kimseye de önermeyin gerekirse. Çünkü onlar sizin gözünüzde hani rakipse eğer. Eşit ağırlıkçılar sayısalcılara, sayısalcılar eşit ağırlıkçılara önerebilirler. Hadi inşallah hedefimiz 1 milyon olsun bu sene. Yeter artık yani. Yeter. Evet. Başka?
Ama bizimkiler de
Bir de Beşiktaş'tan bir başarı hocam.
Hadi inşallah bu sene Beşiktaş'ımız da zor ama <laughs> çünkü Trabzon açık ara farkla önde.
<laughs> Trabzon, evet hocam.
Her şeyin herkesin gönlüne göre olsun.
Amin.
Evet. Başka bir isteğiniz var mı?
Yok hocam.
Tamam. Hadi gençler.
Kendinize çok iyi bakın.
Hayat boyu herkese başarılar.
Beni sevenlerin benim de sevdiğim ve benden beklentisi olan herkesin beklentilerini karşılayabilmek. Yani iyi bir üniversiteden geçiyor bu da tabii. Doğal olarak para, <laughs> sağlık, mutluluk.
Ya eskiden biz para hiçbir zaman düşünmezdik. Şimdiki gençlik yerde para düşünüyor değil mi?
Evet, çünkü bu artık Türkiye'nin bir zorunluluğu olduğu için aslında böyle düşünüyoruz. Yani mesleği seçerken de her zaman ekonomiyi öne koymak zorundayız. Çünkü bu bizim için artık bir zorunluluk.
Çünkü ekonomi mesela eğer kötü gidişat varsa, dolar yükseldi, dolar düştü derken gerçekten bakıyorum sizde de böyle bir tedirginlik var. Yani Allah herkesin yardımcısı olsun. İnşallah 2022'de ekonomimiz süper olur. Herkes zengin bireyler olur. Öyle diyelim.
İnşallah.
İnşallah. Başka? 2022 tayfaya başka diyeceğim bir şey var mı?
Herkese başarılar. Herkesin inşallah gönlünden geçen neyse o olur. Hatta daha iyileri olur Berkcan'ın da dediği gibi. Bu kadar.
İnşallah. Evet.
Hocam ben de yani sadece güzel bir bölüm istediğim bir yani yazılım mühendisliğini istiyorum. İnşallah yani hem gelecek vadeden bir bölüm. Sadece onu istiyorum.
Zaten Safa'ya da buradan selamlar olsun. Safa bugün geldi. Safa Kerem.
Aynen.
Neydi? Safa Kerem Koçoğlu.
Sefa Kerim Koçakoğlu.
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 Evet, bugün geldi bizim matematik evinde seminer de verdi. Güzel oldu. Nasıl? Tüm soru işaretleri kalktı mı?
Yani soru işaretleri kalktı hocam. Yani her şeyi cevapladı. Teşekkür ederiz ona da.
Hadi. Başka öğrencileri sohbete çağıralım. Hadi görüşürüz. Yeni yıl herkese mutluluk getirsin. Biraz da matematik evimizin komşularıyla da sohbet edelim dedik. Sıla Kafe'deyiz. Öğretmen Evi Caddesi'nde. Evet, öğrencilerimize diyeceğim bir şeyler var mı?
Yeni yılda bütün öğrencilere başarılar dilerim. İnşallah herkes istediği bölümü kazanır.
İnşallah.
İnşallah herkes istediği yere varır.
İnşallah.
Diyeceğimiz bu kadardır.
Tamam. Teşekkür ettik.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, biraz da esnaflarımızı gezelim dedik. 2022'den tavsiyeler, gençlere ne tavsiye edersiniz?
Hocam gençler derslerine çalışsınlar. Derslerine dikkat etsinler. Bu ülkenin geleceği onlar malum. Yani budur. Başka da bir tavsiyemiz yok şu anda.
Hadi inşallah. Evet, sizleri seviyoruz. İnşallah.
İnşallah.
Sınava girecek öğrencilere bir tavsiyem var mı?
Biraz daha sıkı çalışmaları lazım hocam.
Çünkü sen de oğlundan biliyorsun. <laughs>
Evet, ben hepsini biliyorum teker teker. Kaçamaklar yapmasınlar hocam.
Evet.
Bunlar kaçamak sıkı sıkı biraz çalışmaları lazım. Bunları çalışsan ki kazanırsın, hakkını alır. Çalışmasınlar hakları alamazlar hocam.
Hayat zor değil mi?
Hayat çok zor hocam. Hayat çalışmakla geçer hocam. Çalışmadan hiçbir şey beceremezsin, bir şey karşılığı alamazsın hocam. Yemeği bile çiğnemeyerek yiyemezsin hocam.
Evet arkadaşlar, aksatmak yok. Derse çalışmaya devam.
Siz siz olun, çalışın. Siz siz olun. Aman aman dakikayı boş geçirmeyin. Gitmeyin parklara. Kaçamak yapmayınız. Siz siz olun, dersini çalışın ki sizin kaldı burada 5 ayınız kaldı gençler. Amcanı dinleyin. Abileri dinleyin. Babaları dinleyin. Kaçamak yapmayın. Siz siz olun. Evden dershane, okul, okuldan eve. Çalışın. Son 5 ay. Son 5 ay, son 5 ay. Sonra ağlamayın.
Evet. Zaten diyeceğini dedi. Kaçamaksız 2022 bol ders çalışmalı bir yıl olsun. İnşallah herkes istedikleri bölümleri, istedikleri üniversiteyi, istedikleri şehirleri kazanırlar.
İnşallah, inşallah. Meseleleri. İnşallah, inşallah.
Herkes yorumlara bir 2022'den beklentileriniz ne? Yorumlara gelin bakalım. Bakalım sizin beklentileriniz de merak ediyorum.
En mühimi sağlıktır hocam. 2022'nin en mühimi sağlıktır. Allah Teala bu virüsten, bu beladan bizi kurtarsın hocam. Herkes dua edin. Herkes bu gece dua edin. Mekke'nin fethi demektir. Mekke'nin fethidir. Yılbaşı gecesi. Allah Teala bize sağlık versin. Her beladan, her kazadan kurtarsın. İnşallah, inşallah.
Amin. Amin.
Amin, amin, amin.
Gençler seviliyorsunuz. Hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet olun. Dediklerime dikkat edin. Kaçamak yapmayın lütfen.
Hadi gel.
Hocam ünlü oldum.
Sıradaki. Gel. Keseceğiz. Hadi gel işte lan.
Ama hocam onlar karşımda olursa ben gülerim.
İki kişi, iki kişi, iki kişi.
Arkaya geçin o zaman. Önemli değil, iki kişi gelin. He.
Ama önce bir saçımı yapayım.
Dur, dur. Ben de, ben de.
Gel gel gel.
Ben de beremi takayım o zaman.
Gel.
Bu ne? Beremi yamuk veriyorsun.
Gel gel Nuri gel.
Editör.
Koştur işte.
Hoş oldu, hoş oldu.
Camimizin imamı nerede? Öğrenciler böyle bir dua etsin.
He?
Camimizin imamı nerede?
Yok şimdi şansına bakıyor. <laughs> Bak.
Gençler nasılız? İnsanlar olsa bizim insanlara bir sıkıntımız yok ki. Onlar arka erkekler.
Evet, kayıt. 3, 2, 1.
Onlar arka yok olabilirler, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Şampiyonluk.
Tamam.
Olur değil mi hocam?
Olur istediğin gibi. Sıkıntı yok. Oğlum kasmayın. Nasıl ben kesip kırpacağım. İstediğinizi söyleyin.
Şanlıurfa'daki tek Berkcan olarak hayalim Şanlıurfa'yı Berkcansız bırakmak.
Ya hocam şey kırıl tamam mı?
Beşiktaş'ın bu kötü günlerden kurtulması.
Hocam ben bir yere takıldım ya onu keseceğim.
Evet evet kesin.
Hocamız Önder Özden ile birlikte.
Hadi gel. Evet.
Berkcan gel.
Serdar da tek olsun. Sonra ben
Gençler ya gel ya.
Hayır gel yan yana.
Ya gel yanına durun ya. Gelin ya.
Evet ya kasıyorsunuz daha çok
Evet.
Hadi gelelim.
gözüküyorsunuz sanki.
Evet.
Serdar ben sana güveniyorum.
Sen şimdi gör izle bebek gör sahneni.
Gözüküyor mu orada?
Şovu en son yapacağız.
Evet.
Hocam bir video çektik.
Tamam.
Hocam arkadan
Tamam tamam hadi. Önemli değil, sıkıntı yok. Arkada olsun olsun. Sıkıntı yok yani.
Yok hocam ünlü olmaz.
Evet. Tamam.
Hadise dansı yapayım mı?
Gelin bakalım gelin. Sıra kimde? Gel.
Hadi arkadaşlar etüte hadi.
Hadi. Hadi hadi.
Hadi herkes etüte. Hadi.
Gel.
Onlar etüte geçiyor ben.
Bu arada
Başka konuşmak isteyen varsa gelsin. Konuşmak isteyen.
Arkadaşlar konuşmayacakları etüte alabilir miyim?
Oğlum konuşmak isteyen varsa gelsin işte.
konuşmaya doymayanlar.
Yok oğlum sen dışında başka.
Geçin arkadaşlar, geçin yerleşin.
Hadi konuşmak isteyen oğlum bak anadır ha sizin için ha. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Abi konuşmak isteyen gel. Gel. Sena sen de gel.
Evet.
Ben birazdan çekeceğim.
Tamam, diğer arkadaşlar lütfen geçsinler.
O birazdan çıkacak.
Geçsin.
Gel işte iki kişi gelin. İki kişi gelmek isteyen varsa.
Tamam. Arkadaşlar bak, diğer arkadaşlar içeri alayım. Sen gelecek misin? Konuşmaya. Tamam.
Tamam.
Geç.
Sen de gelecek. İkiniz mi çıkacaksınız?
Dostum hadi. Hadi bakalım.
Heh.
Diğer arkadaşlar gelsin.
Hadi diğerleri de fırlasın.
Hadi abi.
Gel Eftar gel.
Gel gel gel.
Eftar gel. Atla gel. Atla gel.
Saçım düzgün mü?
Dur ben kendime bakayım.
Konuşmayın. Yok sen <laughs> bir dur ben bakacağım.
Nasıl bakacağım?
Biraz bu tarafa kay. Biraz daha kay. Ha tamam.
İkimiz de mi?
Hayır tamam süper. İkiniz de kayın. Evet. Abi böyle. Abi böyle güzel. Evet.
Ama.